Ben Ayça Çağla Uysal, İstanbul Üniversitesi Mimarlık birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bu seyire katılmadan öncesinde açıkçası grup çalışmasını öğrenip çok da bir şey yapmadan aslında bir şeyler öğreneceğiz. Grup içinde çalışmayı öğreneceğiz ve güzel bir tatil olacak ve geçecek diye düşünmüştüm. Bu tam olarak öyle oldu ve daha da fazlası oldu. Çok güzel bir grup halinde çalışmayı öğrendik. Yani aynı anda ipleri çekmemiz gerekebiliyor. Birisi bir şey yaparken ardından senin bir şey yapman gerekiyor. Ve asıl öğrendiğim en güzel şey şuydu aslında. Birisi bir şey öğrendikten sonra, yani sana öğretildikten sonra veya başkasına, o başkasına aktarıyordu ve bu hem öğrenmeyi pekiştiriyordu hem de çok destekleyici oluyordu. Sen de bir şeyler öğretiyorsun, sen de bir katkıda bulunuyorsun. Bunun dışında hepimiz altlı ve üstü gruplar olarak çok güzel çalıştık. Böyle çok yorulduk ama birbirimize destek olup devamını getirdik ve bu çok güzel, çok keyifliydi. Bunun dışında çok güzel bir tatil de oldu. Hiç çok çok güzel koylarda bulunduk.
Öyle. E, Deniz Tutkusu Seyir'de ekibine ve Milta Marina'ya ve katkısı olan tüm herkese çok teşekkür ederiz.
Altınay, Akdeniz Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ve buradayım. <laughs> E, bu tekne gezisine gelmeden önce e, çok daha farklı bir şey bekliyordum. Eğitim alacağız ama daha çok daha sakin bir tekne ortamı oluyor sanıyordum. Meğersem teknenin içi her zaman hareketliymiş. Ve çok güzel şeyler öğrendik. Örneğin daha yeni bu ipleri farklı şekilde bağlama tekniklerini öğrendik. Günlük hayatımızda kullanabileceğimizi düşünüyoruz ve kendi içimizde çok güzel bir ekip olduk. Çünkü ben yabancı kişilerle nasıl aynı ortamda bulunurum? Hatta arkadaşımla aynı yatakta yatıyoruz. Yabancı biriyle nasıl aynı yatakta yatarım falan diye bir düşünmüştüm. Meğersem çok güzel bir ekip bulunabiliyormuş ve birlikte güzel aktiviteler yapabiliyormuşuz. Bir grup ruhunu oluşturduğumuzu düşünüyorum. Milta Bodrum Marina'ya ve Deniz Tutkusu Seyir'de ekibine ve katkısı bulunan herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Cemile Yöntem. Cerrahpaşa Gerontoloji ikinci sınıfım. Buraya gelirken aslında Instagram adreslerine çok bakmıştım ve daha önce gelen arkadaşlarım vardı. O yüzden biliyordum biraz fazla eğlenceli olduğunu. Onun dışında burada çok fazla ekip halinde çalışmayı öğrendik. Karşı taraf diğer kişi ipi rahat bırakırsa senin daha rahat çekeceğini, uyum olursa zorluğun olmayacağını öğrendim. Çok güzel koyları gezdik. Çok eğlenceliydi. Beklediğimden daha da eğlenceliydi bence. Ee, güzeldi. Bayağı güzel vakit geçirdim. Onun dışında katkısı olan herkese teşekkür ederim. Milta Bodrum Marina'ya çok teşekkürler. Deniz Tutkusu Kadınlarına çok teşekkür ederim. Öyle.
Şu an Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi altıncı sınıf öğrencisiyim. beş gündür buradayız. Anadolu Vakfı bursiyeri olarak geldim. beş gündür harika bir e, deneyim yaşadık. Yelkencilikle ilgili bir sürü terim öğrendik. E, Dümen tuttuk, düğüm atmayı öğrendik. Grupça çalıştık. Çok verimli bir beş gün geçirdik. Ayrıca bir taraftan da Bodrum tatilimizi de yapmış olduk. Bunu da deneyimledik. E, tüm bunlar için Bodrum Milta Marina'ya ve Deniz Tutkusu Seyir'de ekibine çok teşekkür ederim. Ayrıca Neşe Kaptanımıza, Ceyda Kaptanımıza, Merih ablaya çok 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 teşekkür ederim.
Ben Elif Beste Akel, Marmara Üniversitesi İşletme Öğrencisi üçüncü sınıftayım. E, tabii ki bu e, etkinliği, organizasyon gelmeden önce kafamda çok büyük soru işaretleri vardı. Acaba nasıl olacak? Hiç bilmediğimiz bir alan, hiç, hiç alışık olmadığımız bir ortam. E, ama tabii ki tatlı bir heyecanla geldim buraya ve gerçekten e, geldikten sonra şunu gördüm ki gerçekten sonuna kadar değiyormuş. Buradaki ekip çalışması, herkesin birbirine yardımcı olması, öğrendiğimiz teknik terimler, e, burada pratik yapabilmemiz, dümen tutabilmemiz, halatları e, bağlayabilmemiz çok keyifliydi ve gerçekten çok e, Bence eğitim dolu bir tecrübe oldu. Tabii ki tatilde bunun yanında paket gibi bir şey oldu. Bu nedenle ben çok keyif aldım ve bunu geliştirmeyi de hedefliyorum ileride. Milta Bodrum Marina'ya ve Deniz Tutkusu Seyir'de ekibine ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Uluslararası İlişki, İlişki Bölümünden yeni mezun oldum. Ee, ve tam böyle okulumdan mezun olurken daha öncesinde gerçekten hiç karşılaşmadığım, hatta hakkında çok çok kısıtlı fikir sahibi olduğum böylesine güzel yelkenliyle alakalı bir eğitime dahil oldum. Bu eğitim boyunca yani ilk gün itibaren hem tanıştığım arkadaşlarımla çok güzel bir iletişim sağladım, hem de aynı şekilde Deniz Tutkusu Seyir'de ekibiyle. Ee, birbirimizi çok yakından tanıdığımız ve bunu yaparken beraber bir şeyler üretip, üretip beraber yiyip içtiğimiz ee, ve aynı şekilde denize, yelkenliğe dair, tekneye dair bir dolu şey öğrendiğimiz zaman geçirdik. Bence hepimizin hayatında mutlaka hatırlayacağı birçok anısı oldu burada geçirdiği ve öğrendiğimiz şeylerle alakalı da umarım ileride hayatımızda da bunları kullanabiliriz. Ee, ve umarım daha fazla kız öğrenciye ulaşır. Bu anlamda kadınların, denizde olan kadınların farkına varmak ya da onların neler yaptığını görmek benim için inanılmaz bir deneyimdi. Bunun için de emeği geçen herkese, özellikle de Milta Bodrum Marina'ya ve Deniz Tutkusu Seyir'de ekibine çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı.